Kiralık kalecilik. Yani çok enteresan değil mi?
Çok enteresan ya, yemin ederim.
Halı sahada biliyorsun biz futbol seven bir ülkeyiz.
Hı hı.
Yani bugün mahalleye indiğinde de küçük çocukların işte başladığı topu yoksa işte bir teneke kutuyu bile böyle ezip ondan top yaparak oynadığı o kadar sevdalısıyız yani bu işin.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Şimdi de kaleci bulmakta sıkıntı yaşıyorlarmış.
Kaleci kimse olmak istemez ki.
Aynen. Ama bunu işte bir paraya da dökmüşler. Kiralık kalecilik falan, neler söylemek istersin?
Evet, evet, evet. Ya gerçekten ilk gördüğümde şaşırdım. Bu dedim benim aklıma <laughs> nasıl gelmedi?
<laughs> Değil mi? Tam senlik aslında.
Şöyle, ya evet ya şimdi kimse kaleci olmak istemez. Çocukken de biz de top oynadığımızda ha tamam ben iyi top oynuyordum ama ya genelde kötü oynuyor.
<laughs> Evet, senin bir futbol kariyerin var şimdi yani.
Evet, bir gün böyle programda şovlar yapabilirim böyle Ronaldinho hareketleri.
Tabii ki es geçmeyeceğiz onları.
Bunu da belki Türk televizyon tarihinde ilk defa biz yapabiliriz. Bilmiyorum.
Hı hı.
Kaç tane yorumcu, işte program yapan insan kafasına Ronaldinho gibi topu tutabilir? Tamam, Sergen Yalçınları ayırıyorum. Onlar futbolcu.
Aha.
Bu mesleğin içinde olup da böyle hareketleri yapanları sahalarda, pistlerde görmek isteriz. Ama şöyle söyleyeyim.
Şöyle yapalım mı Onur?
Hı, izleyelim mi?
Evet, yorumlara başlamadan bir izleyelim bakalım nasıl oluyormuş.
Tamam. Hadi izleyelim.
Sahalarda kaleye kimse geçmek istemiyor. 90 dakika veya işte 60 dakika ter atmak istiyor. Burada imkan bize doğuyor. Ve biz halı sahalarda niye kiralık kaleci işi yapmayalım dedim.
Aa, gerçekten helal olsun yani.
Gerçekten görüyorsun. Pandemi döneminde başladığı söyleniyor bunun. Bunu paraya dökmüşler.
Hı hı.
Halı sahalarda kaleciler bulunamıyor. Bu arkadaşlar da bu işi oluşturanların başında ama şu an araştırdığımda gerçekten başkaları da yapmaya başlamış.
Hı hı.
Yani kiralık kaleci olarak sen de ben de ek iş yapabiliriz.
Yani ben tartışılır tabii de.
Buradan da söyleyebilirim. Ne? Santrafor mu olmak istiyorsun?
<laughs> Yok, ben biraz daha defansif galiba.
Oo, savunmada tamam anladım.
<laughs> Olabilir. Evet, olabilir.
Savunmada güzel meslek ya bence. Dünyada acaba yapanlar var mı? Çünkü bilmiyorum başka ülkelerde kalecilik ya bence her yerde aynıdır ya. Hiç kimse kaleye geçmek istemiyor.
<laughs> Değil mi ya? Neden öyle aslında?
Bilmiyorum ama ben şu an mesela aklıma olsa kaleci olabilirdim mesela.
Ya bazı Hı hı. Bazı videolara mesela denk geliyorum, biliyorsun kış ayındayız zaten. Kışın oynanan maçlarda atıyorum işte bir Sivas deplasmanı. Adam orada artık böyle şey hani donmuş titriyor var ya, o video görmüşsündür mutlaka yani.
Of of.
Top gelmiyor bir türlü.
Çok zor ya Gülfem gerçekten.
Çok yani aşırı zor.
Düşünsene top gelmiyor kalede bekliyorsun 5 dakika boyunca o Sivas'ın soğuğu da soğuktur yani.
Yani evet.
Böyle kalıyor. Oo.
Erzurum falan ay fecaat yani <laughs> kesinlikle.
Kaleciler kendi kendine antrenman yapıyorlar böyle ya. Çok fena. Ya ne diyeyim, Allah bahtlarını açık etsin. Bu da bir spor yani.
Gerçekten güzel bir düşünce olmuş.
Kalecilik güzel bir meslek. Değişik, zor bir meslek.
Kesinlikle. Çok zor bir meslek.
Meslek ama işte tebrik ederiz. Yaratıcı bir fikir. Tebrik ederiz.
Aynen öyle. Tebrik edelim. Geçelim bir diğer konu başlığımıza Onur. Bu da işte yine futbolun maalesef zor